Senin. Umarım sen ölürsün burada ya. Ghostface ha bu. Ya şunu bitirseydik.
Koş.
Ya bana vurdu amına koyam ya.
<laughs>
Senin götünü sikeyim Alperen ya. Ya yemin ederim ya. Niye malsın bu kadar? Robin de elime oturdu amına koyayım şu an.
Jenny yapıyorum.
Bu enayi niye beni iyileştirmiyor?
Oh!
<laughs> Ne var elinden deli? <laughs>